Şekil 1 ve şekil 2'de hücre bölünmesi gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şekil 1'deki bölünme çeşidimiz mitoz bölünme. Şekil 2'deki mayoz bölünme. Çünkü mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmez, mayoz bölünmede kromozom sayısı yarıya iner. Şekil 1'de hücre bölünmesi sadece bir hücreli canlılarda, hem bir hücreli canlılarda hem de çok hücreli canlılarda görülür. O yüzden A yanlıştır. Şekil 2'de hücreler birbirini takip eden iki hücre bölünmesiyle oluşmuştur. Şekil 2'de aynı şekilde mayoz 1 ve mayoz 2 olarak gerçekleşiyor. O yüzden B doğru. C şekil 1'de hücrelerin kromozom sayısı değişmemiştir. 2N kromozom, 2N kromozom, kromozom sayısı değişmeden kalıyor. Doğrudur. Şekil 2'de oluşan hücreler üreme hücresi olabilir. Şekil 2'de üreme ana hücrelerinden üreme hücreleri oluşuyordu mayoz bölünmede. O yüzden D şıkkı da doğrudur. Cevabımız A şıkkı. 32 kromozomlu bir hücre art arda iki kez mitoz geçiriyor. Buna göre hücredeki kromozom sayısı değişimiyle ilgili grafiklerden hangisi doğrudur? Mitoz bölünme sonucunda bir hücremiz iki kez mitoz geçirirse birinci mitoz ve ikinci mitoz. Burada birinci mitoz gerçekleşiyor. Burada ikinci mitoz. 32 kromozomluysa mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmez. Yani oluşan hücrelerin tamamı 32 kromozomlu olur. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. B'de kromozom sayısını yarıya indirmiş. O yüzden kromozom sayısı mitozla yarıya inmez. Yanlıştır. D'de yine kromozom sayısını yarıya indirmiş. C'de kromozom sayısını 2'ye çıkarmış. O yüzden B, C, D şıklarımız yanlış. Cevabımız A şıkkı. Mayoz bölünme eşeyli üreyen tüm canlılarda görülür. Eşey ana hücreleri mayoz bölünme geçirerek eşey hücrelerini oluşturur. Yukarıdaki şekilde olduğu gibi dişiye ait yumurta ana hücresinde yumurta hücresi oluşmaktadır. Yumurta ana hücresi 2N kromozomlu iken yumurta hücresi N kromozomludur. Numaralandırılmış şekillerde hücrelerden hangileri mayoz bölünme sonucu oluşur? Sperm ana hücresinden sperm hücresi 2N kromozomlu iken N kromozomlu olur. O yüzden bir mayoz bölünmedir. Karaciğer hücresi, karaciğer hücresi. Karaciğer hücresi vücut hücresi olduğu için 2N kromozomlu mitoz bölünme geçirir. 2N kromozomlu. Karaciğer hücresinde mayoz bölünme görülmez. O yüzden ikinciyi almayacağız. 3. 2N kromozomlu hücreden N kromozomlu hücre oluşmuş. Yani burada kromozom sayısı yarıya düşmüş. O yüzden 3 de mayoz bölünmedir. Cevabımız 1 ve 3 D şıkkı. Derya öğretmen mayoz bölünmenin canlılar için önemini anlatan konuyla ilgili öğrencilerine ödev veriyor. Her öğrenci bir çizim veya görselle mayozun önemini ifade edecek bir sunum hazırlıyor. Buna göre öğrencilerin numaralandırılmış görsellerde ifade etmek istediği olaylardan hangileri mayozun önemini ifade etmeye uygun değildir? Birinci görselde 46 kromozom, 46 kromozom, dişi ve erkek birey Kromozomları birleşmiş 92 kromozom olmuş. Yani şöyle bir olay anlatıyor birinci görselde. Anne ile baba çocuk sahibi olduğu zaman çocukları 92 kromozomlu olur diyor. Böyle bir olay yoktur. Burada N kromozom üreme hücreleri gelir. 2N kromozomdan tekrar 46 kromozomlu yavru oluşur. Yani insanlar veya canlılar çoğaldıkça kromozom sayısı artmaz. O yüzden birinci ifade, birinci görsel yanlıştır. İkinci görsel mayoz ifade eder. Çünkü kromozom sayısı yarıya düşer ve 4 tane hücre oluşur. O yüzden ikinci görsel uygundur. Üçüncü görselde yine homolog kromozomların birbirine tutunduğunu görüyoruz. O yüzden mayoz bölünme için uygundur. Dördüncü görselde anne baba yavrusu oluşmuş. Yavrudan 4 tane yetişkin çıkmış. Böyle bir görsel uygun değildir. Anne ve babanın yavrusu olduktan sonra mitoz bölüme geçirerek bir tane yetişkin birey oluşur. O yüzden görsel yanlış çizilmiş. Dördüncü görselde uygun değildir. 1 ve 4 cevabımız B şıkkıdır. Aşağıdaki görselde baba ve annede başlayan üreme yolculuğu çocuk oluşumuna kadar verilmiştir. Bu görselde 1, 2, 3 ve 4 ile numaralandırılmış kısımlarda gerçekleşen hücre bölünmesinin ve olayın açıklaması aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Sperm ana hücresi ve yumurta ana hücresi mayoz bölünme geçirerek yumurta ve sperm üreme hücrelerini oluşturmuştur. O yüzden burada 1 ve 2 mayoz bölünme olacaktır. Cevabımız ya D ya da C şıkkı olacaktır. Zigotun mitoz bölünme geçirerek büyümesi ve bebeğin aynı şekilde mitoz bölünme geçirerek büyümesi 3 ve 4 mitoz bölümü olacaktır. Yine her ikisinde ortak. Eşey hücresinin oluşumu. Eşey hücreleri 1. ve 2. numaralı görsellerde oluşmuştur. O yüzden 1 ve 2 olacaktır. 3 ve 4 olamaz. Büyüme ve gelişme, zigotun büyümesi gelişmesi, bebeğin büyümesi gelişmesi 3 ve 4 numaralı olaylarda gerçekleşmiştir. O yüzden cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki hücrelerden hangisinin mayoz geçirdiği kesinlikle söylenebilir? A mitoz olabilir. Neden? Çünkü kardeş kromatitli kromozomlar birbirinden ayrılmış olabilir. Aynı şekilde burada kromozomlar ortaya dizilmiş ve kardeş kromatitler birbirinden ayrılacaktır burada. Bu da mitoz olabilir. Burada mitoz veya mayoz olduğunu göremiyoruz. Burada bir hayvan hücresi boğumlanmış. Fakat deniz şıkkında homolog kromozomların birbirinden ayrılması olayı var. Homolog kromozomların birbirinden ayrılması olayı sadece mayozda görülür. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Aşağıdaki tabloda mitoz ve mayozun özellikleri verilmiştir. Bu tabloya göre aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Mitoz ve mayozda DNA kendini eşler. DNA'nın iki katına çıkması her ikisinde de var. O yüzden A şıkkına ulaşabiliriz. Mitoz bölünmede 2, mayoz bölünmede 4 yeni hücre oluşur. Yine tabloya bakarak bu sonuca ulaşabiliriz. Mayoz bölünme iki aşamada gerçekleşir. Mayoz bölünmenin iki aşamada gerçekleştiği ile ilgili herhangi bir maddemiz yok. O yüzden C seçeneğine ulaşamayız. Çok hücreli canlıların eşey hücreleri mayoz bölünmeyle oluşur. Üreme hücrelerinin oluşması çok hücrelerde mayoz bölünmeyle gerçekleşiyormuş. O yüzden D şıkkına da ulaşabiliriz. Burada C seçeneğine ulaşamadığımız için cevabımız C şıkkıdır.
Mayoz ve mitoz arasındaki farkları gözlemlemek isteyen bir öğrenci aşağıdaki grafiklerden hangisinden yararlanamaz? Kromozom sayısı geriye düşer. Mayoz bölünmenin özelliği. Hücre sayısı 1'den 4'e çıkmış. Mayoz bölünmenin özelliği. Üreme hücresi oluşmuş. Yine mayoz bölünmenin özelliği. Burada B şıkkında mayoz ve mitoz arasındaki farkları gözlemleyemeyiz. Çünkü DNA miktarı 2 katına çıkmış. Burada şunu anlıyoruz. DNA'nın eşlenmesi olayı gerçekleşmiş. DNA'nın eşlenmesi hem mayoz bölünmede görülür hem de mitoz bölünmede görülür. O yüzden mayoz ve mitoz arasındaki farkları gözlemlemek için B'deki grafik kullanamayız. Cevabımız B şıkkıdır. İki kromozoma sahip X ve Y hücrelerinin geçirdikleri bölünme sonucunda oluşan hücreler ve kromozom sayıları yukarıda verilmiştir. X mitoz bölünme, Y mayoz bölünme. Oluşan hücreler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1, 2 ve 3, 4 numaralı hücrelerimiz oluşmuş. 3 ve 4 numaralı hücrelerin genetik yapısı ana hücreyle aynıdır. Mayoz bölünme sonrasında oluşan 4 tane hücremizin kalıtsal özellikleri, kalıtsal yapısı birbirinden farklıdır ve ana hücreden farklıdır. O yüzden birinci öncülümüz yanlış. 1 ve 2 numaralı hücreler mitoz sonucunda oluşmuştur. Evet, mitoz bölünme sonrasında 2 kromozom sabit kalmış. O yüzden mitoz bölünmeyle oluşmuştur. İkinci öncülümüz doğru. 4 numaralı hücre üreme hücresidir. Evet, 4 numaralı hücremiz mayoz bölünme sonrasında oluşan üreme hücreleridir. O yüzden 3 numaralı öncülümüz doğru. Cevabımız 2 ve 3 C şıkkıdır.